Diyor Messi açtı ortayı, Ronaldo. Benim açtığım ortanın gol olmama gibi bir ihtimali yok. Sadece izliyorsun. Evet hocam, rakibimiz geldi. 5 çubuk interneti var. Haydi bakayım, sağlam bir rakip olsun. Ciddi bir maç olsun hocam. Adnan geldi. Aa, haydi bakayım. Kardeşim sen Adnan olabilirsin ama biz de Bihter değiliz. Herkes aklını başına alsın. Ya bir bakarsın Behlül çıkmışımdır. Dikkat et. Bu maç sıkıntı. Aklını başına al aslanım. Kadro güzel ama Ronaldo'ya yer vermek istiyorum. Drogba yerine ilk yarı. Kadromuz şu an en sevdiğimiz oyuncularla dolu. Neymar, Ronaldo, Salah, Ronaldinho, Messi ve kim bu adam? Adam adam Patrick Vieira. 4-1-2-3 oynuyoruz. Adnan'ın kadrosuna baktığımızda Messi ile Neymar'ı almış mı? Vay anasını. Ronaldo'muz da var. Lewandowski de. Oğlum bu ne yapmış? Ronaldo, Lewandowski, Davidski. Oğlum 4 tane paket mi almış? Yok, bu paket almış. Bayern Münih paketi mi almış bu? Messi ile Neymar'ı da mı almış? Oğlum bu kaç para yatırmış bu? Hadi Ronaldo'ya para yatırdı diye. Ronaldo normal top mu açmış Ronaldo'ya? Mane'ye öyle top açmış olabilir, eyvallah. Ama Allah Allah, Neymar'la Messi'yi bu tek tek almış mı bu? Lan Adnan harbi gerçekten şu an şey ne o, Adnan Ziyagil miydi? Herhalde. Adnan kadar zengin lan. Lan senin biten de vardır. Haydi. Ben de Behlül'üm. Gel amcacım gel. Gel topla gel. Haydi bakayım. Gözün Behlül görsün kardeşim. Adamın gerçekten büyük ihtimal yalları falan da vardır ha. Bütün paketleri aldığına göre. Şöyle bakıyoruz kardeşim. Liverpool, YouTube Remzi Kamalak. Liverpool'un yeni başkanı Adnan Bey. Şimdi başlıyoruz baba. Patrick Vieira. Ben aslında var ya, aklıma ne geldi? Şimdi geldi. Konami olsa mesela özel oyuncu getiririm böyle, örnek veriyorum 5000 My Club. Mesela aha. Mesela örnek veriyorum şu an Carlos var ya benim. Şöyle söyleyeyim. Şu an mesela Oliver Kahn'ın çevresinde bir yuvarlak var ya. O alevli olur. Etrafı alev olur o yuvarlak. Özel oyuncu olur. Yani şey gibi, PUBG gibi. Yükseltilebilir oyuncu falan getiririm yani. Yani işte o yüzden herhalde benim oyun şirketim yok. Ama mantıklı. Konami'nin yerinde olsam ben böyle yaparım baba. Böyle düşer Ronaldo'nun etrafında alevler gidiyor. Ben o Ronaldo'yu alırım. Ya saha içinde etkisi olur. Campbell'dan Messi'ye. Yani böyle karta sadece dizayn vermekle olmaz bu işler. Ana, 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 ana. Bu ne lan? Dünyanın en zengin insanı olabilirsin. Bütün paketleri almış olabilirsin. Aklına başına al kardeşim. Bizim ruhumuz var lan. Ronaldo, Leva. Evet, Messi'ci vazgeçti, almadı. Neymar'ın saçı Talisca'ya, ben gene çipres yaptım. Yapma kardeş, yapma Emmoğlu. Emmoğlu kendine gel. Campbell şöyle gördü Vieira'yı. Vieira. Kanka ben bu kadar zenginsin, paran var da kendine niye internet almıyor? Cafu'dan Messi'ye. Messi gidiyor abi. Lionel Messi. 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 Messi'den abi Salah'a geçecekti o top be. Bu işin kuralı buydu be.
Carlos şöyle gördü Ronaldinho. Ronaldinho Messi gördü. Messi gidiyor. Messi açtı ortayı. Ronaldo vurdu direkt. Salah vuramadı. Beckenbauer geldi. Patrick Vieira indi aşağı Carlos'a doğru. Tamam haydi bastırın abi, bastırın, yine bizde. Lan nasıl bizde değil? Oha adam oğlum, bu para verdiği oyuncular çok mu şey lan bu? Lan 2 şut 2 gol ha. Çıldırtma lan beni. Sana comeback ya, göreceksin comeback'i. Ronaldo'ya bak. Allah'ım, Mbappe'nin ayağını siliyor. Neymar da Mbappe'ye sarılıyor. Arkadan Albert Ferrer geliyor. Bu nasıl bir paralel evren lan? Lan Mbappe'nin kendisi Ronaldo'nun kramponu yapabilir mi lan? Siz hayırdır la? Gel buraya gel. Gel, sinirlendirdin. Ronaldo'ya bu saygısızlığı yapmayacaktınız. Ananı mes emek araması. Oha boş o a. Abi her şey bak kasma lan. Her şey tamam da son hamle hiç olmuyor ya. Bak yine son hamle olmadı. Allah'ım neyse ki ortama güveniyorum. Benim açtığım ortanın gol olmama gibi bir ihtimali yok. Benim açtığım ortanın gol olmadığı bu dünyada görülmemiştir kardeşim. Herkes aklını başına alsın. Sadece izliyorsun. Ya giriyordu, giriyordu. Eşşoğlu eşek. Eşşoğlu eşek. Lan o attı, o attı. O attı. Faulü ben yaptıysam ağzına tüküreyim hakem. Gerçekten. O attı pası. Avantajı değerlendiremedi. Davis abi şuraya at. Ronaldinho bıraktı Vieira'ya. Vieira'dan Campbell'a. Ne oldu? Ne yaptım? Ne yaptım? Aa, o mu yaptı? Ben yapmadım. O yaptı. Tamam, avantaja bırak. Kardeşim Allah Allah. Ben razıyım adamdan. Neymar Carlos'u gördü. Carlos uçuklattı dudağımızı. Ronaldo. Aa, kafana tüküreyim. Kafam mı yamuk Ronaldo ya? Gerçekten kafana tüküreyim kanka. Bomboş.
Böyle tık diye vuracağım. Bıngıldağına vuruyorsun kardeşim. Alın lan ya, alın. Elimle dayı.
Ay ay. Yordun beni Ronaldo'cum. Campbell Carlos'u gördü. Carlos'tan Ronaldinho'ya. Ronaldinho'dan Neymar'a. Neymar'dan Ronaldo'ya. Ronaldo şöyle Salah'ı gördü. Dünyanın en iyi takım golüdür. Aksini iddia eden futbol cahildir. Kalksın gitsin buradan. Gerçekten hiç muhatap olmayalım kardeşim. Patrick Vieira haydi 2-1 yaptık. Haydi Messi. 2-2'de bitirelim hadi. Salah. Ya Salah ben senin ayağına tüküreyim kanka. Ya yazıklar olsun ya. Ben sana bunun için mi yetiştirdim? Hocam adamın 2 şutu var, 2 gol olmuş ya. Benim 6 şutum var, 1 gol olmuş sadece. Messi'nin boş kaleye taca attığı topu, Ronaldo'nun vurduğu kafalar saymıyorum. Pas olarak da baktığımızda biz babalar gibi oynuyoruz. Anasını satayım. Ama Paranın gücü işte. Hakemler onlardan yana. Tüm federasyon onlardan yana. Adam bütün paketleri almış. Modemi sökmüş götürmüş. Ama interneti berbat. İnternete de para harcadı. Ama kardeşim ruhumuzla. Ne oldu lan Ronaldo'ya? Ben göremedim. Evet, son hamleyi yapacak adam olmuyor bir türlü. Offside lan. Kör. Baba Muhammed Salah Ronaldinho'yu gördü. Ronaldinho'dan Vieira'ya. Vieira'dan Messi'ye. Messi'den Salah'a. Salah kim kaçacak? Kimse kaçmıyor ki. Bari Neymar'a atayım. O biraz kaçar gibi yaptı. Ronaldo. Anasını tutacağım ha. Çıldırtmayın lan. Oo. Leva gidip o topu alsın. Gelsin bir de beni alsın yani. Cafu Ronaldinho'yu gördü. Haydi. Messi Salah'ı gördü. Abi vurdur şu çocuklara. Al. Ne oldu lan? Ne oldu? Ne dedik ulan size? Paran olabilir kardeşim. Bizim yüreğimiz var. Onların dolar olabilir lan. Bizim Allah'ımız var. Herkes aklını başına alsın kardeşim. Tamam, Neymar'a da çok misyon yükledik gerçekten. Adam da haklı. Aha aha. Aha. Ne oldu lan? Ne oldu? Hani o onu şey yapıyordu. Ayağını şey yapıyordu. Böyle böyle. Bak vurdum bu. Ronaldinho alkışladı.
Defol lan Van Dijk push herif.
Bana o şeyi gösterin. Ne o çocuk neydi o? Mbappe'yi gösterin. Mbappe'yi. Ronaldo'nun dizine ayağını koyduydu. Onu gösterin bana abi. Nerede o çocuk, nerede? Yani haydi gel. Oyuncu değişikliği lan. Aa, oyuncu değiştirmedi bana. Sen bilirsin. Sen bilirsin. Sen bilirsin dayıoğlu. Aa, ana geldi, adam geldi. Tamam ver ver ver. Sabah ara gelsin. Hayırdır anasını satayım. Sen kimsin la? Aha geliyor. O Vieira'yı biz boşuna mı çektik aslanım oraya? Ver. Bak bak Van Dijk'a bak. Bak bak hele hele. Erkek oldu başımıza. Offside. Gör şunları be. Kaç lira offside'a düşüyorsun lan? 5 kişi offside'a düştün lan. Ahlaksız, benim sahamda oynuyorsun. Şimdi oyuncu değişikliği. Haaland gel baba. Maradona gel baba. Curuf gel baba. İzle. Ortaya da takviye verdik. Yeni kanlar, taze kanlar. Taze kanlar dediğim adamın biri öldü. Cruyff öldü mü bilmiyorum. O da cuara içiyor şu an. Yani ölmediyse de yakın. Olsun, çok tazeler. Yeni girdiler. Haaland da taze. Yaş oranını düşürüyor en azından. İzle, show must go on be. Tokat. Şimdi ben kim atsam içimden geçecek. At abi.
Ay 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 ay, geri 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 geri. Baba kafayı biz boşuna almadık oraya. Bostan korkulu diye dikmedik. O adamın da bir vasfına tüküreyim sen. Bak izle. Curufu çekiyorum. Offside. Offside. Aa oraya attı. Oliver Kahn kaleye falan mı alacaktın? Hayırdır? Elinle dayı, elinle.
Eliminen dayı, eliminen.
Gel Salah. Haaland Salah'a doğru. Burada kimi? Salah çarptı kaldı, çarptı kaldı. Tamam. Hayır lan. Çarpınca niye bırak? Aha Beckenbauer oraya kaydı. Tamam ver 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 ver. Cafu. Maradona koş oğlum. Abi bu Cafu 2'dir. Maradona'ya top atmıyor. Hayırdır la? Wow. Çıldıracağım ya. Eşekler çıkamadık bir türlü. İkinci yarı bizimkiler de aynı benim gibi orası burası ayrı oynamaya başladı.
Hareket çekme lan, golü yesersin.
Sanki golü Neymar yemiş de şov yapıyor millete. İçinden geçti adam. Ben dedim orada offside var dedim de yukarıdaki Carlos bozmuş. Neyse sıkıntı yok. Sıkıntı yok baba. Bu maç bizim oğlum.
Robert
Bir yerden Cruyff'a. Cruyff'tan Haaland'a. Haaland Maradona'yı gördü.
Lewandowski.
Ya oho Maradona var ya arkadaşlar. Gerçekten bir hiç ya. Oynatmayın abi. Maradona yasaklansın abi. Adamsın Maradona. Şimdi Vieira, Salah bıraktı Maradona'ya. Maradona'yı yasaklayın. Anasını satayım bu eşek ya Maradona.
There will be 3 minutes added time.
Oğlum haydi. Haydi. Oo 6 saat geçti. 6 saat geçti. Vieira Maradona'yı gördü. Maradona'dan Salah'a. Salah'tan Cruyff'a. Ya gerizekalı. Lan bizim hakkımız olan maç ya. Oho. Çıldırmak üzereyim ya. Nasıl bizim lan oğlum? Adamın şutu yok şutu. 3 şuta 8 şut ya. 3'ü de gol olur mu lan? İşte paranın gücü arkadaşlar. Ben size para mı emek mi diye göstermeye çalıştım. Emek ne kadar hak etse de para da emeğe karşılayabiliyor. Bunu öğrenmiş olduk. Yani bu da demek oluyor ki bu hayatta para her şeydir. <laughs> Geri zekalılar. Ne yapayım oğlum? Adam geldiğini atıyor, geldiğini atıyor. Biz erkek gibi oynadık. O Messi'nin kaçırdığı neydi öyle ya? Messi nasıl yaptın onu sen? Sen onu nasıl yaptın? Daha neler kaçırdık, neler kaçırdık da. Gerçekten Maradona bir hiç. Ofansif orta sahada daha hiç. Gizli forvette de oynamıyor. Benim sol ayaklı bir adam çekmem lazım oraya. Dybala gibi bir adamı oraya bir entegre etmem lazım. Böyle olmuyor kral. Yani Maradona ile olmuyor. Ama çok güzel oynadı. Maç güzeldi. Lan Iraklı mı? Iraklı mıydı bu? Yok bu Adnan da bu.
Adnan.
Sonra kurtuldun elinden. Tamam bugünlük biter sende kalsın kral. Tamam. Bugünlük biter sende kalsın. Seni affediyorum. Bakalım şimdi derecemiz kaç olmuş. Evet hocam 6 puan düşmüş. Bir şey düşmemiş ama biz inandık. Başarmaya çalıştık. Parası olanlar yine kazandı. Anasını satayım. Biz bu garibanla zaten Yok olmaz hacı, olmaz. Tamam hadi. Gidin para nasıl kazanır onlar bulmaya çalışın. <laughs> Kendinize dikkat edin, hoşçakalın.